Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bugünkü sohbetimizde nefsimizin hiç hoşlanmadığı fakat yapmamız gereken, yapmamız elzem olan bir vazifemizden bahsedeceğiz inşallah. Elzem dedik, lüzumlu demedik. Nedir o? Nefis muhasebesi. Yani kendimizi daha bu dünyada imtihan devam ederken hesaba çekmek. Bu nefsimizin hiç hoşlanmadığı bir iştir. Fakat nefsimizin terbiye olması ve kalbimize tabi olması için bu elzem olan bir iştir. İnsan nefsini dinlediğinde, nefis de daima şeytanı dinlediğinden hatalarını görmek istemez. Görse de tevillerle, yorumlarla o hatayı yapmak zorunda olduğunu iddia eder. Halbuki insan hata eder. Çünkü insan melek değildir. İnsanda nefis vardır. Nefis de dünyaya düşkündür, hazıra düşkündür ve daima şeytan dinler. İnsan hata eder. Fakat hata edenlerin hayırlısı tevbe edendir. E, tevbe etmek için de nefis muhasebesi lazım. Yani insan hatalarını itiraf etmeli. İnsan hatalarını fark etmeli. Aile hayatında, okul hayatında, iş hayatında herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığında hemen başkalarını suçlamak yerine, hatayı dışarıda aramak yerine, çekilen sıkıntının mesulü olarak başka insanlar aramak yerine öncelikle ve önce burada benim hatam ne? Ben neleri ihmal ettim diye insan soru sorsa inşallah Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle o insanın önü açılır. Hatalarını fark eden ve hatalarından vazgeçmek için adım atan insan tövbe istiğfar eder. Allah'tan af diler. Tövbe istiğfar eden insan Allah'a sığınır. E insan Allah'a sığınınca o insana şeytan ve nefis zarar veremez. O bakımdan şeytanın insanı aldatmak istediği ön, en önemli husus insanın hatalarını görmesini engellemektir. Evet, insan hatalarını gördüğünde, fark ettiğinde ve hatalarından vazgeçmek için adım attığında istiğfar eder. İstiğfar eden istiaz eder. İstiaz eden yani Cenab-ı Hakk'a sığınan şeytana maskara olmaktan kurtulur ve korunur dedik.
Evet, insan hatalarını kabul ettiğinde, hatalarından pişman olduğunda ve Allah'tan af dilediğinde ve Allah'a sığındığında ve hatalarıyla kul hakkı çiğnediyse, hakkını çiğnediği insanlar ile de helallaşsa, hem inşallah Allah'ın rahmetiyle o hatalarından temizlenir, hem de o hataları tekrarlamaktan korunur. Bu iki noktaya çok dikkat edelim. Hatalar yani günahlar daha bu dünyada insanın ruhu için yüktür. Günahlar bu dünyada nefsin dahi aradığı rahatı bozar. Günah işleyen insanın kalbi ağlar. Kalbi ağlayan bir insanın yüzü gülmez. O bakımdan hatalarımızı görmeye, fark etmeye ve hatalarımızdan vazgeçmek için adım atmaya çok muhtacız da bu hususta bu işimizi yapmak için yöneldiğimizde en ciddi, en müthiş engel nefsimiz. İnsanın şeytana aldanmasının da sebebi insanın nefsini dinlemesidir. Yoksa şeytan insana zorla günah işletemez. Şeytanın öyle bir gücü yok. Şeytan insanı günaha davet eder. Şeytan insana telkinlerde bulunur, vesvese verir. Fakat zorlayamaz. Cenab-ı Hak şeytana insanı zorlamak gücü vermemiş. İbrahim suresinin yirmi ikinci ayet kerimesinde bu hakikat açık olarak haber verilmiştir. O halde insan şeytana aldandığında dahi demeli ki ben hata yaptım. Allah'ın emirlerini ihmal edince, başta namaz farzları yerine getirmeyince insan şeytanın telkin ve tekliflerine açık hale gelir. Daha ileri bir cümle söyleyeyim. İnsan namazlarını terk edince, ahireti unutunca, yüzünü dünyaya çevirince şeytanın telkinlerini bekler ve ona meyletmeye çok müsait hale gelir. O halde şeytanın telkinlerine insan aldandığında da öncelikle kendi hatasını görmeli. Çünkü Allah'ın emirlerini ihmal ederek kalbini gıdasız bırakan, ahireti unutarak ruhunu ağlatan, yüzünü dünyaya çevirerek nefsini şımartan insan zaten şeytanın tekliflerini bekler hale gelmiştir. Demek ki şeytana aldandığında da insan önce nefis muhasebesi yapmalı. Ben nerede hata yaptım demeli. Evet, insan hatalarını gördüğünde o insanın hem o hatalardan temizlenmesinin kapıları açılır, hem o hataları tekrarlamaktan Veya ısrarla, lakayt bir şekilde tekrarlamaktan inşallah korunur. O halde nefsimiz hoşlanmasa da nefis muhasebesi yapalım, kendimizi hesaba çekelim. Mahkeme-i Kübra'da, mahşerde kendimizi Allah'ın emriyle hesaba çekeceğiz ve İsra suresinin on dördüncü ayetinde haber verildiği gibi kendimiz hakkında Allah'ın huzurunda karar vereceğiz. O halde Mahkeme-i Kübra'da hesaba çekilmeden evvel bu dünyada kendimizi hesaba çekmeliyiz. Mahkeme-i Kübra'ya, yani en büyük mahkemeye hazırlanmanın en önemli bir vesilesi bu dünyada kendimizi hesaba çekmektir. Mesela aile hayatında bir sıkıntıyla karşılaşıldı. İnsanın nefsi hemen arzu eder ki bu filancadan oldu. İşte kayınvalide, kayınpeder, şu akraba geldi bizim huzurumuzu bozdu der. Halbuki öyle deme yerine, hemen mesuliyeti başkalarının üzerine yıkmak yerine karı koca oturup konuşsalar, biz nerede hata yaptık? Biz eğer karşılıklı olarak hakkımıza, hukukumuza riayet etsek, aramızda hakiki muhabbet, hakiki merhamet, hakiki şefkat olsa dışarıdan gelen birisi bizim huzurumuzu bozamaz. Cenab-ı Hakk'ın korumasıyla akrabalardan birisi gelip de huzurumuzu bozacak bir cümle de söylese biz birbirimize daha çok yaklaşırız. Çünkü biz birbirimizi anlamaya ve dinlemeye ihlasla çalışıyoruz. Dışarıdan gelen tazikler veya huzurumuzu bozacak olan telkinler bizi birbirimizden uzaklaştırmaz, birbirimize yaklaştırır idi. Eğer biz kendi hatamızı görsek, eğer başkalarının telkinleriyle, yanlış sözleriyle hemen dağılacak, yıkılacak bir durumda olmasaydık, biz bu acıyı yaşamayız. O halde bu acıları yaşamamızda öncelikle hata kendimizdedir dememiz lazım. Şimdi bugünlerde virüsle alakalı çok kullanılan bir ifade var. Bağışıklık sistemini güçlendir diyorlar. Demek ki insanın bağışıklık sistemi zayıf olursa mikropların, virüslerin gelmesine zemin hazır oluyor. İnsan da manen zayıflarsa, ruhen zayıflarsa, kalbi zayıflarsa, namaz, niyaz, duayı ihmal ederek insan kalbini gıdasız bırakırsa, ruhunu ab-ı hayatsız bırakırsa, ruhundaki latife-i Rabbani'yi havasız bırakırsa, o insan dışarıdan gelen telkinlere, şeytanların veya şeytanlara, nefsine uyanların telkinlerine açık hale gelir. Onlara aldanır.
Onlara aldandığı zaman da ben mesul değilim, onlar beni aldattı diyemez. Cenab-ı Hak irade vermiş, akıl vermiş, Kur'an-ı Kerim'i göndermiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın takip edilmesini emretmiş. Bu vazifelerine dikkat eden insan başkalarının günahından, başkalarının yanlış telkinlerinden Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle korunur. O halde nefis muhasebesi çok önemli işimiz. Tekrar arz etmek suretiyle sohbeti bitirmek istiyorum. Nefsimizin hoşlanmadığı fakat bu dünyada imtihan esnasında yapmamız elzem olan iş nedir sorusunun cevabı nefis muhasebesidir. Cenab-ı Hak bir şahıs hakkında, topluluk hakkında hayır murad ettiğinde onlara nefis muhasebesi imkanı verir. Nefislerinin ayıplarını gösterir. O halde kendimizi sorgulamak, hesaba çekmek, hatalarımızı fark etmeye ve hatalarımızdan vazgeçmeye vesile olacak hayırlı ilim öğrenmek hepimizin çok önemli ve öncelikli işidir. Cenab-ı Hak hepimize razı olacağı şekilde, emrettiği şekilde, hadis-i şeriflerde tarif edilen tarzda nefis muhasebesi yapmayı nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.